Oğlum sen telefonla mı oynuyorsun? Ver şunu bana.
Hocam saate bakıyordum sadece.
Dönem sonuna kadar bende kalacak.
Hayır ya, böyle bir şey yapmaya hakkınız yok. Annemi çağırırım, gelip alırım.
Babanı da çağır.
Abimi de çağırırım.
Dedeni de çağır.
Dedem yok. Ama dayımı çağırırım.
Sülalen gelse bu telefonu dönem sonuna kadar vermeyeceğim sana.
Göreceğiz hocam.
Ertesi gün. Merhaba, hoş geldiniz. Bütün sülaleyi çağırmış herhalde belki.
Ay yok hocam, bu bizim ailenin onda biri bile değil. Bir de hocam bizim oğlanın telefonunu almışsınız ama geri verin yani.
Vallahi olmaz ki böyle hocam yani.
Hocam vallahi mezardan kalktım da geldim. Hadi verin şu telefonu.
Bakın Berke'nin dersleri çok kötü. En son sınavdan 21 aldı. Hiçbir ödevini yapmıyor. Derslerde de sürekli telefonla oynuyor. Şimdi ben bu telefonu ona geri verirsem ne artık benim sözümü dinler ne de sizinkileri.
Baba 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 baba.
Haklısınız vallahi, böyle olduğunu bilmiyordum ben.
Eşşoğlu eşeğe bak.
Aa.
Hocam vallahi bundan sonra eti sizin kemiği bizim.
Telefon nerede, aldınız mı?
Yok telefon falan. Bir eve gidelim, görüşeceğiz seninle hadi.